Merhabalar canlarım. Bakalım video çalışıyor mu? Aynen çalışıyor. Rust'ın 5. bölümü sanırım. 5. bölüme hoş geldiniz. Ev yapmaya devam ediyoruz. Sonlarına doğru geldik neredeyse. 5 bölüm çıktı. İyidir. Ben bunları seri şekilde koyacağım. Hani sizi bekletmek de istemiyorum biraz o konuda. Üzülmenizi istemem hiçbir zaman. Şöyle mesela şuradan bir girişini yapalım şunu. 6'ya bas. Ratata yap. Kır. Tamam, güzel. Şöyle 4'e de bas. Şeyi kır. Bu nereden çıktı? Tamamdır. Şöylemesine devam edelim abi. Hop. Aslında dışarıdan yapmak daha mantıklıymış ya. Baksana direkt seri seri yapıyorum arkadaş. Artık el alıştı biraz da. Hani öyle bir durum da var. Evet. Yani bu videoyu izleyenler tabii ki de evin nasıl yapıldığını, şey yapıldığını görecektir. Ancak hani sizin yaratıcılığınıza da kalmış şekilde bu. Hani siz daha da ileri taşıyacaksınızdır. Ben sadece kendi beğendiğim bir şey yapıyorum. 6'ya basamıyorum. Şu anda 6'ya <laughs> basamıyorum. Oyun kilitlendim ben de anlamadım ki artık. Hah, sonunda gel. Abi nereye attı bizi? Allah bilir nereye attı. Lag'a bak ya. Laglı serverlardan nefret ediyorum. Yani Polonya'dayım şu an, Amerika'da fazla ping görmemem lazım. Hatta pingi ne kadar görüyormuşum? 230 ping görüyormuşuz. Yuh. Aa, şuradan mı kıracağız? Aynen sanırım. Şöyle misini kıracaktık. Bir bakalım. Aynen. Şuraya bir tane pil koyalım ya. Şimdi. Oraya koyduk mu cleaning wall'unu? Koyduk. Devam. Devam, devam, devam. Seri şekilde. Seri şekilde. Seri şekilde. Dördüncü katı tamamen akıllarını karıştırmak için yapacağız. Yani akıllarını karıştırmak neredeyken, erken, evet, derken anlayacaksınızdır. Emre nereye gitti ya? Harbiden kayboldu. Kayıpları oynuyor çocuk. Şunu bir kapatayım. Şöyle bakayım bir daha. Şuraya bir şey koyalım. Ben şuradan bir giriş yapayım. Teşekkür ederim. Kapatabilir miyiz? Teşekkür ederim. 6. Şöyle.
Hello.
Ah, geldi. Emre'niz de geldiğine göre devam edelim. Şimdi Emre senin...
Çok acıkmıştım, kusura bakma ya, bir yemek koydum.
Şimdi Emre bütün yaptığın emekleri boşa harcıyorum. Bekle neler yap.
Nasıl? Nasıl?
Şaka yapıyorum, bir şey yok. Sadece şu merdiveni yok edeceğim ya.
<clears throat>
Şuraya çıkamasınlar diye.
Şöyle. Al sana loot odası. Hayvan gibi loot odası.
Sen üçüncü kata başladın mı?
Başladım, bitirdim bile.
Oo, şimdi ya.
OP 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 OP. İkinci kat sonunda bitirdim ya. Bir hep birlikte bir çıkmayı deneyeceğim zaten. <laughs> Ben bir kendim çıkabileceğimi düşünmüyorum.
O zor. Zor o zor. Hiç o.
Üçüncü kattayız ama yani çıkabileceğimi pek düşünmüyorum. Kendim sadece tek başıma.
75 kat o.
Ha o orada değil ya. Şey
Hmm.
hani evin labirentine çıkmaya.
Hmm hmm.
Yemek mi yiyorsun sen şu anda?
Hı?
Yeme. Videodayız. Ya da kendini mute'layabilirsin.
Tamam.
Fark etmez.
Sesi mi geldi?
Geliyor canım. Ağzına hmm, hmm diye. Ağzından bir şey eksilmiyor mu ya? Ben de acıktım aslında. Şu videodan sonra ben de bir şey yapacağım be. Hop. Fazla uzun sürmedi aslında. 5. videoda olduğumuzu düşünürsek
Aa! Of! Kuleden düştüm ama iki kat düştüm sadece.
çok büyük tepkiler veriyorsun. <laughs> Korkuyorum.
75 katlı kulenin en tepesinden yanlışlıkla düş.
O zaman şöyle yapalım bir de.
Ben ne kadar gidebilecek onu merak ediyorum ya.
Ne kadar gidebileceği yok ya onun. Hani bir zamandan sonra kalacaktır öyle.
Güneşe yaklaşmıyor.
Bir dakika, şimdi şurayı mantığıma göre benim kırmam gerekiyor.
Sen mi ateş ediyorsun?
Şöylesine. Evet, ben ateş ediyorum.
Artık o kadar uzaktan geliyor ki ses.
<laughs>
Gerçekten çok aşırı uzaktan geliyor ses.
Geleceğim ya yanına. Az kaldı. Bitmek üzere yani burası da.
Merak ettim. Kim?
Evet, çok güzel oldu.
Düşmeden bak.
Şöyle kapatabilirsem buraları güzel olacak.
Da kulesi olmuş oldu hem.
Ya pizza falan mı söylesek, ne yapsak? Allah güzel olacak benim için.
Hmm, canım çekti.
Pizza mı canı çekti? İzleyenlerin de canı çekmesin. Ramazan ayında değiliz. Gidin sipariş edin. Domino's var diye bir şey var. İnternetten sipariş edeceğim hatta birazdan. Abi o. Ha, pillar. Şimdi.
Bak ben şu ana kadar 650 tane pillar koymuşum.
Şu ana kadar 650 tane pillar mı koymuşsun? O gökdeleni zaten yapman senin işsizlik.
650.
Senin yaptığın ne oluyor?
Benim yaptığım tam işsizlik zaten. Yani önermiyorum ya. Şu anda bu kadar metali toplayabileceğinizi düşünmüyorum ben.
Daha bir küçüğünü yapabilirsiniz yani.
Ha, daha küçüğü yapılabilir aynen.
3'e 3'lük, 4'e 4'lük falan bir şeyler.
Yok 3'e 3'lük 4'e 4'lük olmaz. 5'e 5'lik ya da 6'ya 6'lık olur. Hani o zaman zaten kimse giremez. 6'ya 6'lık yapmak da o kadar da zor değil zaten. Hani biz 4-5 kişi ki Rust tek başına oynayabileceğini, bu evi tek başına yapabileceğini düşünmüyorum. 4-5 kişi hani bir evi yapmıştık 2 günde. 6'ya 6'lık. Bu şekildeydi hatta.
Tahtadan da yapabilirsiniz yani illa.
Bu şekildeydi ve server'ın hani bayağı bir uzak yerine yapmıştık biz bunu. Kimse giremedi. Hani o eve. Asıl lootlarımız hiçbir zaman alınamadı. Şöylemesine. Pillar yok burada. Nasıl pillar diyorsun arkadaşım? Pillar koymayı unutmuşsun.
Nasıl?
Pillar koymayı unutmuşsun. Şöyle en son yerden de atlarım. Artık ben atlarım dedim, aşağı düştüm. Şöyle o kuleye benim gelmem biraz şeylik yani.
Kuleye bekliyorum seni. Her geçen gün zorlaşıyor. Ya da saniye.
Daha da dikiyor musun sen?
Evet. Şu an 250'den 170 çıkar o kadar kat.
Ağır işsizsin.
O kadar rampa koymuşum.
İşsizin önde gideniz. İşsizin önde gideniz.
80 kat. Ve devam ediyor.
Hop şöyle bir şurayı da tamamlayayım da artık.
100 yapayım bırakacağım.
Bu arada aşağı atla. Ha 100 yap bırak aşağı atla. Kaçtasın?
82.
Tamam. Gel de yanıma bir şuraya pillar koyacağız.
Ben yatak koymadan atlamam aşağı.
Var mı hatta yukarıda pillar? Varmış yukarıda pillar. Gelme. Fuck you. İstemiyorum seni.
İşte sen de gelme.
Kaç kat çıkabiliriz acaba? O küpü devam edelim ya. Ne diyorsun? Var mısın öyle bir maceraya?
Ya
O küpü hemen bitiririz ama. Çok zor bir şey değil. Biz burada Barzo gibi 10'a 10'luk bir şey yaptığımız için.
aslında benim o hani sana söylediğim filmdeki şeyi yapmaya çalışsak.
Oo imkansız. Orada tuzaklar muzaklar kuracaksın. Ne tuzağı yani? C4 koyup kendini patlatma diyeceğiz ama.
Uzak.
Ha? Onu mu demeye çalışıyorsun?
Şöylemesine şuraya wool koy. Şöyle de yapabilirim. Şöylemesine. Aynen. Şöyle. Abi artık çok seri gidiyorum ya. Hani acayip seri gidiyorum hatta. Çok mutluyum bu dolaydan dolayı. Bu dolaydan dolayı dedim yalnız bir de.
Dolaydan dolayı.
Beyin gitti.
RAM verelim beyne.
RAM'm kalmadı. CPU'yu da yedim ben. Şu anda. Laptop zaten ağır ısınmış. Evet. Nereden çıkacağız yalnız? Şöylemesine. Girdik de. Bunun çıkışı nerede arkadaşım? Aa, şöyle burayı sadece burayı dolaşacağım ya. Yeter. Alt katı falan hiç bir daha girmem. Yani burayı yapmak zaten işsizlik. İşsizlik. Hani kendimi şu an ağır işsiz, işsiz başı gibisine hissediyorum.
Ben buradan var ya şu an hani bu yollar falan var ya.
Evet.
O yolların hepsini görebiliyorum. Hani bütün hani buraya gel, bütün map'i görebiliyorsun yani git, yani loot olan map, bütün map'i görebiliyorsun loot olan.
Ben buraya giriş yapmamışım. Yapmış. Sen oradan Red Town'u görebiliyor musun?
Evet. Red Town dediğin hangisi oluyor?
Small Red pardon.
Tamam, görünüyor işte oradan rahat. O ilk orası gözüküyor zaten.
Allah Allah.
En yakın orası zaten.
En yakın orası aynen de. Ben yine aşağı düştüm.
Hani o dağlar falan o kadar küçük gözüküyor ki bana.
<laughs> Dünyanın zirvesindeyim.
Yani ağaçlar artık zor gözüküyor, öyle söyleyeyim.
Millet heveslendirme. Ben de hevesliyim şu anda. Görmeyi orayı.
Patlatacağım.
Patlatma sakın. Ben geliyorum.
Kahretsin. Daha da çıkayım.
Stephen Hawking. Hawkins. Hookway. Pardon, Steve Hookway. Öyle bir nick mi olur ya?
Daha da yukarı çıkayım da hiçbir zaman gelemem.
Zaten aşağı atlasam <laughs> kaç saatte ineceğim merak ediyorum.
Ben aşağı atlarsam çıkmam bir daha. Rage quit atarım.
İşte yatak koysana.
Koyacağım da düz bir yer olması lazım. Onun için de oda yapacağım. Küçük bir oda yap.
Yapamazsın ki. Ha, 100. kata geldiğinde yapacaksın. Şöyle bir çıkışı bulursam ben daha mutlu olacağım. Çıkış.
8 kat kaldı.
Ben çıkışı bulamıyorum.
Fuck you ya. Ah, ha.
100 katlı bir.
Aslında ben wool'larımın hepsini harcamadım biliyor musun? Harcadım mı ya da yok harcamadım.
Ama bir şey diyeceğim. Yukarı çıkarken yanlardan bakma.
Neden?
Sürpriz olsun.
Ha o zaten videoyu durdurup öyle çıkacağım. Öyle, o şekilde çıkmam.
Böyle son bir katına gel. Duvarlarla kapatayım etrafını.
Yalnız orayı harbiden bir 100. kata geldin mi sen?
8 kat kaldı.
Tamam hadi hemen bitir de orayı. Şey yapalım bir.
Oda yapacağım oraya.
Ne?
Manzaralı bir oda yapacağım.
Bir şeylik yapabilirsin zaten de. Abi onu bir yap acil. Gel şu üçüncü, yani dördüncü katı tamamen tamamlayalım bir. Daha sonra videoyu da bitirmiş oluruz. Ondan sonra oraya gideriz. Küpü yapmak istersek yaparız. Şöyle.
Kat.
Bu arada Rust'la alakalı başka istediğiniz bir şey varsa bu seri bittiğinden sonra hani videolar bittikten sonra onu da çekebilirim. Haftaya üniversite başlıyor. O yüzden pek zamanım yine olmayacak ama sigara da güzel içiyorum ha bu arada <clears throat> konuşurken de. Abi Türkiye'nin sigaralarını özledim ya. Parlamento özledim. Ciddi anlamda bunu özledim artık. Türkiye candır. Aa, kaybolacağım ya.
Şimdi ben nasıl ev yapacağım yani oda yapacağım.
Yapamazsın ki oraya be.
Oda nasıl yapacağım yani üstüne bir şey koyabileceğim.
Hiçbir şey koyma, hiçbir şey koyma. Hani sadece oraya yatağı koy. O kadar. Pillar koy, bu şey Windows koyabilirsin ama etrafı göremeyiz o zaman düzgün şekilde. Bence hiçbir şey koymana gerek bile yok.
Yaptım 100 kat.
Ha buradan çıkacağız.
Ben kit bir dakika. Şu itemları bir at.
Şöylemesine başka yapmadığım bir yer var mı diye bakıyorum ben de etrafıma da. Şöylemesine.
Şimdi kit sources.
Acaba bunların kapılarını tamamlasak mı ya?
So bence hiç gerek yok.
<laughs> Bence de. Ben de pek şey mantıklı bulmuyorum. Şimdi.
Ne yapacağım ben? Bag. Buraya koyamıyormuşum.
Ben sadece bir kat çıkacağım. Hani tam ortada olsun her zaman loot yeriniz. Dediğim gibi ben sadece bir katı çıkacağım ve o katı çıktıktan sonra da hani nasıl desem size uğraşmayacağım ondan daha. Çünkü hani ne kadar kat çıkarsanız sizin için o kadar iyidir. Ancak dediğim gibi lootunuz tam ortada olacak. Koyduğum pillarları Emre bu arada.
Şöyle bir sorun var. Yatak koyamıyorum diyecektim, koydum, tamam.
Koyuyorsun koyuyorsun.
O zaman
Aşağı şey attım biliyor musun?
beni gör bari.
Nasıl göreyim ben seni?
Atlıyorum. Bak bir.
Atlama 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 atlama. Dur.
Sık bir tarafa. Bir tarafa geç. Bu sefer evin dışına atlayacağım.
Bekle bekle bekle. Hayır, evin dışına atlama, evin içine atla direkt. Bekle 2 dakika.
Onu yapamam ki, çok uzağa giderim.
Hayır canım, direkt aşağı şey yap. Ratata diye atla. Şimdi hadi sıkıyorum ben bir yere.
Sık.
Sıktım bak. Gördün mü?
Hayır, sesi bile gelmedi.
Ya aman. Neredesin göremiyorum ki.
Ya
Abi güneşi <laughs> güneşi diyeceğim yine de. Güneş solumda benim.
bak adam. Ya güneşi boş ver ya. Şey, küpe doğru.
Haş küp bir dakika, o küp mü? O küp o küp mü?
Tahta olan işte.
Bir dakika.
Çanak işte.
Şu çanağa bir bakayım işte. Bir. Çanağı ben şu anda göremiyorum. Etrafım kapalı. Bakayım be. Gidecek mi bu? Ha gitti. Çanağa doğru atla abi. Hadi.
Allah. Oha, hala düşüyorum.
Abi <laughs>
Oha. Havada kaç saniye kaldım ben?
Bilmiyorum, 4-5 saniye kaldım. Ben de bir düşeceğim, atlayacağım yani.
Abi gözükmüyor yalnız.
Şimdi şeyleri al abi, doorway'leri. Al abi doorway'leri. Doorway, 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 doorway. Alo.
Yok ki doorway'im.
Al o zaman. Al şunları yapmaya başla. Ben de bu taraftan başlıyorum. Server'da acayip lag var. Koyduğum şey 5-6 saniye sonra geliyor.
Aldım doorway.
Seri seri yap ya. Başka yapacağım bir şey yok zaten.
Ben de mi koyayım?
Sen de koy. Her tarafı koy. Şu anda.
Random hop.
Random değil işte. Çember çiz.
Ben ne varsa koyuyorum. Sıçtım galiba. Baksana nereye koyduğumu.
Nereye koydum? Yanlara da koy böyle.
Ben kesin bir şey yanlış yapıyorum. Çok aşırı lag olmaya başladı.
Evet, bayağı bir lag olmaya başladı.
Hızlı bu sefer.
Bu video biraz uzun olsun ya. Bunu bitirmek istiyorum artık bu videoda. 5 video iyidir.
De bonus video olarak şey yapabiliriz.
Bonus video aynen, son video.
Kuleden atlama.
Onu yapacağız zaten. Çanağı tamamlama bonus video olarak.
Şey bir de. Villayı gösterme.
O villa zaten mükemmel olmuş.
Bir de burayı patlatma.
Burayı patlatmam ya ben. Kalsın böyle ağır işsizlik diye. Millet böyle o double ödül versinler bana. Onu istiyorum yani.
Ben koyuyorum ama geliyor mu bilmiyorum. Geliyormuş.
Ben de koyuyorum ama geliyorum bilmiyorum.
Ben koyuyorum, geçiyorum. Bakıyorum sonra.
Aynen öyle.
Bir
Aynen öyle ben de. Abi doorway'im bitti.
tane var.
58 tane daha varmış. Yeter herhalde ya.
Yok burada.
Yalnız buranın daha şeylerini yapmak bile işkencedir bence. Allah abi buradan çıkabilecek insanı ben alnından öperim. Biz bile çıkamayacağız bence, haberin olsun.
Yok, tepesi açık olduğu için kuleyi görüyoruz.
Olabilir aynen.
Ben bir yukarı çıkıp eksik var mı diye bakayım.
Nasıl eksik var mı? Ha bak bakayım orada.
Geçtiğimiz falan. <coughs> Burada niye pillar yok ya?
Ha ben onları yok ettim. Bazılarını yok etmiştim ben. Aman neyse ne. Yeter artık, gel ceilingleri koyalım. Gel gel. Tabi şeyi bulursak.
Buraya da bir kapı koyacaktım.
Abi öyle bir şey ki şu anda. Abo. Ha bir dakika abi.
Oo, aşırı lag girdi.
Evet bende de lag girdi şu anda.
Bir an bir öldü.
Ben o zaman kola içiyorum.
Öldü geldi. Abi kulenin girişi nerede?
Ha arkamdasın.
Ha.
Ah. Oy oy oy. Şöyle bir bakalım, şöyle bir. Çıkalım yukarı.
Abi bu ne? Bu ne?
Yani, abi!
Bu ne?
<laughs> Abi! Paradoks! Paradoks!
<laughs> Dönüyorsun aynı şey.
Paradoks.
Ben yukarı çıkmam ki zaten, suicide.
Bir dakika dur. Suicide çekme işte. Şurayı bir tamamlayalım.
Atladım ben. Hop, su iyici de. Çalışmıyor. Oo.
Suicide çalışıyordur ya. Bu kadar da değil.
Ah dizim.
Dizini mi parçaladım? Ha tamam oldu. Şimdi. Bence oldu burası artık. Yeter. Yeter. Değil mi? Hadi. Ha, teşekkür ederim. Koyacağım mı? Abi lag. Lag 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 lag. Lag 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 lag.
Ben konsola suicide yazdım, hala ölmedim. Heh, sonunda.
<laughs> Yalnız suicide yazmana gerek yoktu. Gel şurayı tamamla. Ceiling koyacağız daha.
Oo, ben kuleye gittim bile.
Abi aşağı atladım. Bok bulurum ben.
Neyse ben bir 10 dakika AFK olayım. Sen kuleye çıkarsın o zamana kadar.
Tamam, aynı olarak yemeğini de yiyorsun zaten. Kaşık çatal seslerini duyuyorum. Hoş bir şey değil. Kapa kendini. Şöyle mesela. Emre'ye kapa kendini.
Ne? Hı?
Kapa kendini, kapat. Sesleri duyuyorum. Çatal bıçak seslerini.
Tam son kaşığı yedim. Bitti.
Emre.
Bitti. Bitti. Vallahi bitti.
Tamam inşallah.
Kula time.
Aşağı atlar mısın? Şu ceilingleri tamamlayalım. Etrafı gösterelim bir artı olarak da.
Bir şekilde seni de buraya ışınlayabilsem keşke.
Keşke keşke. Çok güzel olurdu. Hop.
Atlıyorum.
Atla.
Yine çanak tarafına. Bakalım evin dışına çıkabilecek miyim?
Çıkarsam yani buraya gelemezsin, haberin olsun. Giremezsin çünkü.
Abi tam nerede durduğuma bak.
Neredesin? Bir dakika.
Atladım ve burada durdum.
Neredesin ki?
Bak abi.
Abi nerendeyim ben şu an senin?
Arkamdayım.
Abi niye üstün?
Zıplayarak atladım ve burada durdum. Yemin ediyorum. Ben herhalde bir çanağa giderim diye düşündüm.
Aslında çanağa gidemezsin, o kadar da değil.
Ya dümdüz yürürken atladım.
Hadi kendine metalleri ver de şurayı bir tamamlayalım ya. Bayağı uzun sürecek yoksa benim bunu tek yapmam. Hiçbir işe yaramadın zaten.
O benim setim. Benim setim falan da gitti. Neyse. Hit. Build metal. Şimdi.
Abi bir ara şey gösterme vardı ya. Çükünü gösteriyordum millete. O hala duruyor.
O bazı serverlarda kapalı ama bazı serverlarda hala açık çünkü default'u öyle onun.
Bazı serverlarda evet bir şey yazman gerekiyor. Bir şey yazman gerekiyormuş. Onun için galiba.
Ceiling. Ben görmeden üstüne çıkmıyorum.
Zaten öyle yap.
O kadar laglı ki.
Yani zaten aşağı inersen şu an çıkma imkanı çok sıfır. Göremezsin yani o kuleyi.
Suicide.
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 Yalnız 5 dakika şeyi var onun, biliyorsun değil mi?
Ya niye öldürdün beni o zaman?
Ben öldürmedim. 5 dakika zaten buraya anca tamamlarız.
Pardon, niye aşağı attın?
Etrafa gösteririz millete.
Ben seni öldürmedim.
Bir de şöyle buraya şekil bir şey yapalım bir de ya.
Sen kendini öldürdün. Onu düşünüyorum şimdi ben. Yapacağım da hatta.
Şu pillarları bir halleder misin?
Aa, bir dakika. Şunları atayım be.
Rampalarla bir şekil falan mı yapsak?
Evet evet, işte ben de onu düşünüyorum. Çaktırma.
Şu yandaki şeyleri de kırar mısın? Kolay çıkmak için yapmıştım ben onu.
Kıracağım. Kıracağım, onu da kıracağım. Aşağı ineceğim zaten. Aşağı indiğimizde kıracağım onu. Ay. Of. Aa, ne yazıyorduk? Kit. Bu metal.
Bence bu bölümü bitir. Bonus bölümde her şeyi yapalım.
Zaten 25 dakika olmuş ya. Bitirelim burada. Yalnız şurayı tamamladık mı? Tamamladık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda artık bu evi tamamlamış şekilde göstereceğim. Hani evi tamam nasıl yaptığımı göstermeyeceğim artık. Zaten basit bir şey olacak. Kuleye çıkacağız. O da artık 7. videoya denk gelir. Küpü falan tamamlamaya çalışacağız. Yani bir tur atacağız burada. Bir sonraki videoda küpü C4 ile patlatabiliriz aslında.
Küpü C4 ile patlatacağız.
Aynen öyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Eğer beğendiyseniz follow olmayı, subscribe olmayı ve commentlemeyi, likelamayı unutmayalım. Emre'nin kafasına da sıkmayı unutmayın. Dur Emre. Şöyle.
Dur döneyim döneyim, dur dur dur.
Şöyle.
Gel, bir dakika bekle bekle gel.
Nereye dönüyor? Arka. Hop. Nereye gidiyorsun? Abi.
Oha ne oluyor ya? Ben sabitim, dur ben sabitim.
Hadi. Şöyle kafasına. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi bye.